Brainrot oyunu oynuyoruz. Şunlardan şuraya bir tane spam yapalım. Bunlar yürüyor muydu lan? Saldırıyor. Lan. Koş. Saldır lan. Oha! Birbirlerini yiyerek şey yapıyorlar. Arkadaşlar. Şunlara bakın. Normallerini atıyorum. Normallerini attım. Lan onlar da oluyor. Arkadaşlar gördünüz mü? O zaman ben size bir alın şunları. Lan. Oğlum alsanıza. Niye bu kadar çok donuyor? Ben de füze atarım lan. Aşağıda anne. Ne oluyor? Hepsi öldü lan. Ve şuraya bir sürü eklesek. Tralalero o ordusu. Tralalero ordusu. Koşun.
Trallallero trallallà.
Versus
Zum zumbatrello tralala.
Zumbaterello Tralala.
Tralala. Zumbatrello
Savaşın lan. Nükleer bombanızı alın. Oyun şu an öyle hep kasıyor ki. En iyisi benim size bomba atmam. Ne oluyor? Oha, oyun öyle bir dondu ki oyun yeniden başlatıyor. Ne o kadar şey oldu lan? Şuraya tung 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 sahur ordusu yapmam lazım. Oyun donacak ama vallahi bir şey olmaz herhalde. Hepsine birer bomba vereyim mi? Veriyorum. Alın lan. Bombalarınızı alın. Savaşacaksınız. Alın alın alın.
Şunları da alın. Oyun kasıyor yine. Bir şu reklamları çekin. Yine bomba atacağım bunlara. Bakalım dayanabilecekler mi? Eşhedü anne. Eşhedü Gitti. Gitti. Öyle bir donuyor ki şu an. Şu an hiçbir şey Parmak seslerimi de duyuyorsunuzdur. Lan niye hiçbir şey olmuyor? Evet arkadaşlar, şu an oyun dondu. Ee, hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Zayıf saçlar mı?
Ha bu ne? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmedik. Çünkü bir daha gireceğim. Ben arkadaşlar ben sabırsızım. Click to play. Ben bu videoyu on dakika yapacağım. Öbür videolarımı beş dakika falan yapıyordum. Bu videomu on dakika yapacağım hadi. Şeylere parkur yaptırayım mı? Yaptıracağım. Şimdi onun hepsini buraya çağırmam lazım. Tralelerolar gelin.
Trallallero, trallallà.
Sen git. Alın bomba. Oğlum niye bu bombada bu kadar oyun donuyor? O mayın ekleyeyim mi?
Şunun altına bir tane bomba koysam. Bir dakika. Koy, mayınmış lan bu. Dur. Her yere koyacağım. Niye kendi kendine patlıyor bunlar? Yeniden başlat. Şunları şöyle bir tane, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, buraya, bir tane, bir tane buraya, bir tane buraya. Ya ne reklamı? Ha. Ben şey sandım. Uzun. Arkadaşlar birbirlerine değmemesi lazım. Neden? Hayır. Ya. Birbirlerine değmemesi lazım. Durun. Şöyle uzak yapayım. El bombası. E buna alaka? Al bomba. O. İyi. Şu an oyun oynuyorum arkadaşlar. Vallahi uçurduk lan şeyi. Oy. Arkadaşlar ben bir şeylere bakmam lazım. Ana bir şey giydirebiliyormuşuz bunlara. Bir tane bundan.
Trallallero trallallà.
Bir tane bundan.
Bombardiro crocodilo.
Bir tane de bundan.
Liri li lari la. Tung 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 chimpanzini bananini.
Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan.
Cappuccino assassino.
Sizlere savaştıracağım arkadaşlar. Giyin giyin. Bu ne ya? Ha girmedi lan. Lan tum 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 sahuru ne yapıyorsun? Oğlum giymeyin şu şapkaları. Ya yeniden başlat.
Ben tung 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 sahur seviyorum.
Tung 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 sahur.
Oğlum patlansınız lan siz. Oğlum. Bak arkadaşlar. Bunu sakın ellemeyin. Bakın. Ne oluyor? Oyun donacak arkadaşlar birazdan. Arkadaşlar öbür videoyu editlemeyi unutmuşum. Falan. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomuzda sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.